Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Kırmızı Grup'ta ilimizi temsil eden Ispartaspor, geride bıraktığımız hafta sonu önemli bir galibiyet elde etti. Yeşil Pembeli ekip deplasmanda karşılaştığı Düzcespor'u üç sıfır mağlup etmeyi başardı. Son üç haftada oynadığı üç karşılaşmadan da galibiyetle ayrılan temsilcimiz Ispartaspor, gruptaki puanını kırk ikiye yükseltti. Grupta beşinci sırada bulunan Yeşil Pembeli ekip, liderle olan puan farkını da dokuza düşürdü. Öte yandan Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Kırmızı Grup'ta hafta sonu oynanan karşılaşmaların ardından toplu sonuç şöyle oluştu. Menemen Futbol Kulübü bir, yirmi dört Erzincanspor iki, Iğdır Futbol Kulübü iki, İnegölspor sıfır, Aksaray Belediyespor sıfır, Karaman Futbol Kulübü iki, Uşakspor bir, Belediye Derince Spor yedi, Düzce Cam Düzce Spor sıfır, Ispartaspor üç, İskenderunspor iki, Amed Sportif Faaliyetler üç, Denizlispor sıfır, Etimesgut Belediyespor sıfır, Sarıyer üç, Arnavutköy Belediyesi Gençlik ve Spor dört, Somaspor bir, Fethiyespor bir.